on ikiye bakalım. İse de biliyoruz ki bir ise sıfır sıfırdı. Bu çok önemli. Dolayısıyla P'nin değili ise Q ancak ve ancak P sıfırsa şurası bir, burası sıfırdır. P'nin değili bir ise P'nin doğruluk değeri sıfır. P sıfır, e, şu ifadenin cevabının sıfır olması için e, farklı olması lazım. Q da bir olur. Dolayısıyla P sıfır, Q bir bize neyi sormuş? Hangisinin doğruluk değeri birdir? A şıkkına bakalım. Bu bir ise sıfır olur. sıfır. Bu yanlış. P ve Q sıfır ve bir sıfır. O da cevap sıfır olduğu için yanlış. sıfır ancak ve ancak bir. E, bu da sıfır. Yanlış. Q'nun değili kaçtır? sıfırdır. Ancak ve ancak. P de sıfır. sıfır ancak ve ancak sıfır. bir doğru seçenek Denizli'dir deriz.